Şimdi bir polinomda biz katsayılar toplamı ve sabit terimi nasıl buluyoruz? Onunla ilgili işlemi nasıl yapıyoruz ona bakalım. Örneğin bir px polinomunda katsayılar toplamını x eşittir bir ile bulursunuz arkadaşlar. X eşittir bir ile bulunur. X yerine bir koyarak bulursunuz. Bakın bunu P bir katsayılar toplamı demek değildir. Mesela bana polinomu şu şekilde vermiş olabilir. iki x eksi üç der. Bunun katsayılar toplamını x eşittir bir için bulursunuz. Yani x eşittir bir için katsayılar toplamı dediğimizde değerli arkadaşlar burada x yerine bir koyarsınız. Yani p iki çarpı bir eksi üç. Buradan p eksi bir. Aslında bu polinom için katsayılar toplamı budur. Dolayısıyla buna bir örnek verecek olursak, basit bir örnek. Hatta şöyle yapalım. P x eksi üç eşittir iki x küp. Şöyle yapalım. iki x küp eksi üç x kare artı beş. Burada katsayılar toplamı şudur değerli arkadaşlar. X yerine bir koyarak bu polinomda x eşittir bir için bulunur. Yani biz bu polinomda x yerine bir koyduğumuzda o zaman ne olmuş oluyor burası? P bir eksi üç yani p eksi iki olmuş oluyor. Aynı şekilde burada bir koyarsanız burada da bir koyacaksınız. Ne oluyor orası? iki çarpı birin küpü eksi üç çarpı birin karesi artı beş. Dolayısıyla burası aslında iki eksi üç artı beşten iki eksi üç eksi bir beş toplarsanız dört olur. Yani p eksi üç dört. Demek ki bunun aslında katsayılar toplamı dörtmüş. Bakalım sağlıyor mu? iki. Buranın katsayısı eksi üç. ikiden eksi üç çıkardınız. Eksi bir. beşe topladınız dört. Dolayısıyla nerede ne koyduğunuza dikkat edin. Bakın P bir bu en fazla yapılan hata. P bir katsayılar toplamı demek değil. X eşittir bir için katsayılar toplamını bulursunuz. Peki. Aynı şekilde sabit terimi de değerli arkadaşlar. Bir polinomun sabit terimini yani Px polinomunun sabit terimi x eşittir sıfır ile bulunur. Yani x yerine sıfır koyarak bulursunuz değerli arkadaşlar. Bir polinomda x yerine sıfır koyduğunuz zaman sabit terimi bulursunuz. Yani P sıfır, bakın burada P sıfır ama her zaman P sıfır sabit terimi bulmak demek değil. Dolayısıyla mesela şöyle bir polinom yazdığım zaman ben P iki x eksi beş diyelim. Bu polinomun sabit terimi şudur arkadaşlar. X eşittir sıfır için bakın P iki çarpı sıfır eksi beş dediğinizde burası ne olmuş oluyor aslında? iki çarpı sıfır zaten sıfırdır. P eksi beştir. Yani aslında ben P eksi beşi bulmuş olurum.
Polinomun sabit terimi budur. Basit bir örnek vermek istersek p işte x eksi üç eşittir kök iki x artı dört x kare eksi beş dersek değerli arkadaşlar. Bunun sabit terimi x eşittir sıfır için, yani burada x yerine sıfır koyduğumuzda aynı şekilde burada sıfır koyarsam şurada da sıfır koyacağım x yerine. P eksi üç eşittir kök iki çarpı sıfır artı dört çarpı sıfır, sıfırın karesi eksi beş. Bakın zaten x'li ifadeler gitmiş oluyor. X yerine sıfır koyduğumuz için. Şunlar gider. P eksi üç dediğim ifade aslında burada eksi beş olarak çıkar. Yani p eksi üç eksi beş. Yani bu polinomun sabit terimi eksi beş demektir arkadaşlar. Güzel. Şimdi biraz